Aylin uyuyor mu hala?
Evet uyuyor. İlaç aldı ya, uyur daha. Hadi kızım sen de işine git artık.
Yok anne, ben Aylin'i merak ediyorum.
Yavrum burada beklemekten başka yapacak bir şey yok. Bak ben buradayım, işe gitmeyeceğim bugün.
İyi o zaman. Sonra gelirim.
Berrin. Bak aynı görüyorsun. Sen de yanlış bir şey yapma, olur mu?
Ben yanlış bir şey yapmıyorum baba.
Bu kadar kavga gürültü boşuna mı yaşandı o gün Berrin o zaman? Ha? Boşuna mıydı onlar? Ahmet'i evine bıraktığımda birbirinize aşık olduğunu söyledi açık açık. Berrin, bak Aylin'in durumunu gör de ders al ne olursun. Ahmet'le bir daha görüşme. İlişkini kes lütfen.
Ali, şimdi bunları konuşmanın sırası mı? Aylin'in acısı hala üstümüzdeyken.
Cemile, ben de Berrin Aylin gibi olmasın diye konuşuyorum. Boşuna mı konuşuyorum ya? Nedir bu ya? Bir tanesi kocasının abisine aşık oldu. Bir tanesi evli ama aklı başka adamda. Bir tanesi başkasının karısının düğünden kaçırdı. Ne oluyor ya? Ya aklınızı başınıza alın, ne yapıyorsunuz?
Asıl sen kendi haline bak. Ya nasıl oluyor da hala böyle konuşabiliyorsun anlamıyorum. Annemden de mi utanmıyorsun hiç? Onu aldattın, sokağa attığın günleri ne çabuk unuttun. Sen cici karına ev yapacağım diye bizim nafakamızdan kestin baba. Ne yeriz ne içeriz diye hiç düşünmedim bile. Şimdi sana iki güler yüzle davrandık diye yine tepemize mi çıkacaksın? Baba olduğunu mu sanıyorsun sen? O kadar kolay olmuyor.
Ulan her fırsatta geçmişimi yüzüme vurmaktan usanmadınız mı siz ya? Kaçıncı bu ya? Ne yaptımsam yaptım ulan işte. Tamam mı? Geçmişte kaldı. Ne olursa olsun ben sizin babanızım ya.
Geçmiş unutulmuyor baba. Unuttuğunu sanıyorsun ama hep bir yerlerde duruyor. Aklının bir köşesinde saklanıyor. Sen unutsan ben unutmuyorum. Ben unutsam başkası hatırlatıyor. Bizi biz yapan yaşadıklarımız Ali Kaptan. İyisiyle kötüsüyle bütün yaşadıklarımız. Var olduğumuz sürece geçmişimiz bizde yaşamaya devam edecek. Böyle bize nasihat verirken bunu unutmazsan iyi olur. Daha az üzülürsün. Hem bizi de daha az öfkelendirmiş olursun. Çünkü geçmişimizde sana karşı çok büyük bir öfkemiz var baba. Bunu sakın unutma.
Ben çıkıyorum anneciğim.
Berrin, ben de geliyorum. Nihal'e uğrayacağım. Seni de bırakırım.
Aylin'e bir bakıveren.
Sen bugün evde kalırsın değil mi Cemile? Gelmezsin şirkete falan.
Yok, gelmeyeceğim.
Aslında ben Aylin'le...
Sen git Ali. Ben buradayım, merak etme. Bir şey olursa haber veririm.
Tamam. Ben ne yapsam boş değil mi? Boş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.